Merhabalar, ben Profesyonel Koç Gaye TOPÇU. Bugün Yaşamın İncisi programında sizlerin merak ettiğiniz soruları yanıtlayacağım.
Başarıya giden yolda koçluğun önemi nedir?
Bizim koçlukta çok kullandığımız, artık günlük yaşamımızda da işlediğimiz bir durum var. Duyusal keskinlik. Aslında bir kahve içerken zevk almayı neden sevdiğimize dair bir konu.
Çekirdek inançlar nasıl değişir?
Birçok teknik var ama ben kendimde çok işe yaradığını gördüğüm için NLP ve EFT tekniklerini kullanıyorum.
Zihin gücüyle iyileşmek mümkün mü?
Bence evet. Utandığımızda yüzümüz kızarır. Bir şeye çok sinirlendiğimizde kalbimiz hızlı atar.
Gaye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
İlk sorumla başlıyorum. Bilinçaltı nedir ve bizi nasıl etkiler?
Bilinçaltını Freud'un buzdağı metaforuyla biraz açıklayacağız. Buzdağının görünen bir kısmı vardır. Burası bizim bilincimiz dediğimiz yer. Yani beynin işlemcisi, anlık kararları verebildiğimiz yer. Bir de ön bilincimiz var. Burası daha kararsız kaldığımız, bilincin böyle kendini biraz devre dışı bıraktığı kısa kesitli bir alandır. Bir de buzdağının görünmeyen bir kısmı var. O okyanusun altında kalan büyük ve derin olan kısım. Burası bizim bilinçaltımız ve saniyede 70 milyon veri alabilmek gibi bir durumu var. Onun dışında insan gözü yatayda 178 derece, dikeyde ise 135 derecelik bir görüş alanına sahip. Yani biz gördüğümüz her şeyi fark edip anladığımızı sanarken bilinçaltı bize diyor ki 360 derece her açıdan sürekli veri kaydediyorum. Yani burası sizin bilgi deponuz, bir hafızanız, bir belleğiniz gibi düşünün. Kara bir kutu. Bilinçaltı için ayrıca iyi ve kötü, anne ve baba, yararlı ya da yararsız gibi durumlar yoktur. O sadece alır bilgiyi ve depolamaya bakar. Bu şekilde çekirdek inançlarımız ve kök inançlarımız oluşur.
Peki çekirdek inancın hayatımıza etkisi nedir?
Çekirdek inançtan bahsedelim öncelikle. Biz anne karnına düştükten sonra biz kayıt almaya başlıyoruz aslında. 0-6 yaş arasında yoğun bir kayıt alma durumu var. Yani boş bir kabı doldurduğunuzu düşünün. O yüzden 0-6 yaş arasında bazı sorunlardan ve durumlardan bireysel sonuçlar çıkarırız. Burada bireysellik durumu masum gibi görünür bize. Ama asla bu şekilde olmuyor maalesef ki. Bize iyi gibi gelen aslında nesnel bir durumu kötü algıladığımızda 30 yaşımızdayken de bu olayı yanımızda götürebiliyoruz ne yazık ki. Bu yüzden çekirdek inançlar hayatımızı bazen kötü etkileyebiliyor.
Çekirdek inançlar nasıl değişir?
Birçok teknik var ama ben kendimde çok işe yaradığını gördüğüm için NLP ve EFT tekniklerini kullanıyorum. NLP daha derin meditasyon durumunda olabilir ya da imajinasyon yoluyla bilinçaltımıza hükmetmek diyoruz aslında. Biz daha böyle kalın bir tabir gibi görünüyor ama ufak durumlarda yaptığımızda gayet etkili oluyor. EFT ise akupunktur noktalarımız var vücudumuzda, elimizde, başımızda, şakağımızda. Buralara hafif vuruşlar yaparak bilinçaltını bir alarma geçiriyoruz. Orada bir duygunun değişip dönüşeceğinin sinyalini veriyoruz. Bu şekilde NLP ve EFT ile Değiştirebiliriz.
Hedef ve başarı yolculuğu beraber nasıl ilerlemeli?
Burada biraz öğrenci koçluğundan gideceğim. Oradan örnek vererek gideceğim. Bir hedefimiz vardır. Yüksek bir üniversitedeki bir mühendislik bölümüdür, örnek veriyorum. Hedefe ulaşabilmek için 4 yılımızı derin çabalarla böyle çalışarak geçiriyoruz. Sadece bu hedefe yönelik hareket etmememiz gerekiyor aslında. Kendimize günlük ufak hedeflerle beraber bugünkü çözmeniz gereken soruyu çözdükten sonra bunu bir başarı niteliğinde kendinize ödüllendirin. Bu şekilde yaparsanız eğer küçük hedeflerle büyük başarıya ulaşmak daha daha kolay olacaktır.
Başarıya giden yolda koçluğun önemi nedir?
Bizim koçlukta çok kullandığımız, artık günlük yaşamımızda da işlediğimiz bir durum var. Duysal keskinlik. Aslında bir kahveyi içerken zevk almayı neden sevdiğimize dair bir konu. Ya bunu detaylıca konuşmak, kahveyi neden seviyorsun? Tadından dolayı. Hayır, kahveyi gerçekten neden seviyorsun? İşlerin bittikten sonra onu kendine bir keyif olarak mı alıyorsun? Yoksa gerçekten aromasındaki o sertliği mi seviyorsun? Duysal keskinlik günlük hayatımızda çok önemli ama bireysel olarak kendimiz asla bunu uygulayamıyoruz. Bu devrede biraz daha koçlar giriyor. Çünkü hedef başarı doğrultusunda başarıya ulaştığımızda çoğu zaman mutlu olmuyoruz ne yazık ki. Çünkü tek amacımız başarıya ulaşmak ve yolda giden hiçbir şeyi fark edemiyoruz. Koçluk burada devreye girmiş oluyor aslında.
Zihin gücüyle iyileşmek mümkün mü?
Bence evet. Utandığımızda yüzümüz kızarır. Bir şeye çok sinirlendiğimizde kalbimiz hızlı atar. İşte gözlerimiz yuvasından çıkar. Bunlar hep bizim fiziksel olarak verdiğimiz duygulara karşı fiziksel verdiğimiz tepkilerdir. Aynı şekilde senin bir aura katmanın var ve eterik bedenin var, vücuduna en yakın olan beden. Hastalıklar önce burada oluşup daha sonra enerji meridyenleriyle çakralar ve çakralarından organlarına dağılıyor. Bu şekilde öncelikle zihnimizi rahatlatıp bir şey konusunda hedef koyduktan sonra yanında tabii ki de fiziksel aktiviteler ve ilaçlar takviyesiyle kesinlikle iyileşilebilir.
Mutluluk nedir?
Mutluluk asla bir nesne, bir insan, bir olay, bir meslek, bir ev, bir eşya değildir. Mutluluk ve para için, parayı da katacağım bunun yanında. Mutluluk ve para için asla çaba göstermemeliyiz. Bunlar hedefimize ve amacımıza giderken bize araç olmalı, bir amaç değil. Amaca dönüştüğünde paranın şöyle ki değişik bir frekansı vardır enerji dünyasında, kuantum fiziğinde. Parayı sen ne kadar amaç olarak görürsen o senden oldukça uzaklaşıyor. Bu yüzden onu tatile gitmekte bir araç olarak görmemiz gerekiyor. Aynı şekilde mutluluk da böyle. Mutluluk yaşadığın anda ve yaptığın şeyin keyfini sürmekte aslında. İki aşama çok önemlidir bizim için. Birincisi hayatımızda olan her şey için minnet duymak. Önce kendimize, daha sonra inandığımız her şeye. İkincisi ise gelecekten hep umutlu olmak. Umudunu hiçbir zaman tüketmemek.
Wendy sendromu nedir?
Wendy sendromunu insanda tek bir duyguyla birleştiriyoruz. Bu da değer duygusu. Biz maalesef ki 0-6 yaş arasında ne kadar değer görürsek görelim, kendimize verdiğimiz o öz değer ve koşulsuz değeri hissedemiyoruz ve bunu bilmiyoruz.
Çünkü bunun ne anlama geldiğini bilmiyoruz aslında. Bu yüzden değeri karşındakinin sana bir bardak su vermesi, seninle vakit geçirmesi, sana bir kıyafet alması, güzel sözler söylemesi, bunların hepsini bir değer sanıyoruz. Aslında bunlar değer değil. Bunlar karşılıklı yapılan bir iletişim, aktivite ya da birbirine bir alma verme dengesi durumu. Bu yüzden insanlar değer duygusunu, öz değer duygusunu bilmedikleri için karşıdan gelen tepkilere değer olarak algılayıp ne yazık ki kendilerini o insanlara adayabiliyorlar. Bu da günümüzün çok büyük sorunlarından birisi maalesef.
Peki hep kazanmak mümkün mü?
Ben günlük hayatımda kazanmak ve kaybetmeyi aslında eşit tutuyorum. Yani bu aslında nereden baktığına bağlı ve kazanmayı seçmeye bağlı. Bir yarışı kaybediyorsanız eğer kazanmadaki hazzı kaybedersiniz. Ya da bir yarışmayı kazanıyorsanız kaybettiğinizdeki o hırsla tekrardan ayağa kalkıp silkelenmeyi kaybedersiniz. Yani bu şekilde hep kazanmak tabii ki de mümkün. Sadece kötü tecrübeleri ve alışkanlıkları nasıl değerlendirdiğine bağlı.
İzleyenlerimiz için etkili bir öneri verebilir misiniz?
Etkili bir öneri bence pragmatik olmak. Yani bir filmi izlerken neden izlediğini ya da filmin içeriğini kendi hayatına nasıl uyarlayabildiğin. Bu günlük hobilerden ziyade insan hayatımıza da yansımalı bence. Yani bir arkadaş edindiğinizde bu kesinlikle bir fayda, bir çıkar değil. Amaç bu değil. Sadece o insandan alabildiğiniz ultra verimi almaya çalışmak. Aynı şekilde çünkü karşındakinden bir verim alabildiğini hissettiğinde sen de o insanla kaliteli vakit geçirebilip ona değer verebiliyorsun. Bu şekilde pragmatik olmak günlük hayatımızı kolaylaştırdığı gibi geleceğe baktığımızda da gene bize çok büyük artıları olabilir.
Gaye Hanım, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Beni izleyen herkese teşekkür ederim. Umarım merak edilen sorulara faydalı bir cevap olabilmişimdir. Kendinize iyi bakın.